Merhaba arkadaşlar, ben Yılmaz Hoca. Bugün ses bilgisinin ses olaylarına bakıyoruz. Ünlü daralmasıyla başlıyoruz. Ünlü daralması sözcüklerin sonundaki geniş ünlüler dediğimiz A E ile bitmeli. A E ile biten bir sözcüğe yor ekiyle başlayan bir ek geldiği anda oradaki A E, I, I, U, Ü'ye dönüşürse buna ünlü daralması diyoruz. Ama buradaki dikkat etmeniz gereken kelimenin kesinlikle A veya E ile bitmesi ve yorla başlayan bir ek almasıdır arkadaşlar. Örnek veriyorum, bakın dikkat edin. Başlamak kelimesine yor eki geldi, başlıyor oldu. Oynamak kelimesine yor eki geldi, oynuyor oldu. Konuşma, yani konuş fiiline olumsuzluk eki ma geldi, yor eki aldığı anda konuşmuyor oldu. Burada size çok rahat bir şekilde şunu söyleyebiliriz. O zaman m ve ma olumsuzluk eki yor ekini aldığı her durumda ne olur? Daralır. Peki boyamak kelimesine bakıyorsunuz. A ile bitmiş, yor ekini almış, boyuyor olmuş. Ama yor ekini almadan üç tane kelimemiz arkadaşlar daralmaya uğrayabilir. Bunlar bir tanesi yemek, bir tanesi demek, bir tanesi de ne kelimesidir. Bakın yemek kelimesine yor ekinin dışında başka bir ek getirdik, ecek getirdik, yiyecek oldu. Demek kelimesine en getirdik, diyen oldu. Bakın yor ekini getirmememize rağmen daraldı. Görüyor musunuz? Ne ifadesine e diye bir ek getirdik, niyeye dönüştü. Zaten bu biraz istisnai bir durumdur. Yani çok fazla da karşımıza çıkabilecek bir durum değil ama yemek ve diye demek kelimesine özellikle dikkat edin. Yani yor eki almadan daralıyor. İsterseniz yor eki getirebilirsiniz de bu arada. Mesela yiyor dediğiniz zaman ya da diyor denildiği zaman da bakın yine daralıyor. Ama burada ince bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın siz deyip yazarsanız problemli. Deyip olmaz arkadaşlar. Deyip demeniz gerekiyor. Doğrusu bu. Burada daralma olmuyor. Haberiniz olsun. Ya da özellikle Deyince demeniz lazım. Deyince olmaz. Bakın şu ikisi yazım kuralları olarak doğru yazımı böyledir. Yani deyince veya deyip demiyorsunuz. Haberiniz olsun. Peki hemen devam ediyorum arkadaşlar. Ünlü daralmasına uğramış bir sözcük var mı yok mu? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Ünlü daralması için az önce ne dedik arkadaşlar? Kelimemiz A veya E ile bitecek ve genel itibariyle yor eki alacak. Ama dikkat edin, burada demek ve yemek fiilleri yor eki almadan da daralabilir. Buna dikkat ediyorsunuz. Bakalım. Burası her zamankinden daha kalabalık görünüyordu. Bakın görünmek arkadaşlar kökümüz o. E A ile bitmiş mi? Hayır. O zaman burada daralma olmaz. Yıllardır bir iş sahibi olacaksın diye umdum. Burada çok önemli bir kelime var. Diye kelimesini açtığınızda aslında diyedir. Bakın E diye bir ifade aldıktan sonra D'ye ne o, neye dönüşmüş? Diye olmuş. Peki bu nedir? Bu bir ünlü daralmasıdır. Ama burada ince bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu E dediğimiz ifade sizin belki ilk aklınıza gelen yönelme değil. Bu bir zarf fiildir. E, zarf fiil eki olarak kabul ettiğimize göre o zaman diye kelimesi aslında aynı zamanda fiilimsi midir? Evet. Peki bütün fiilimsi ekleri aynı zamanda yapım eki midir? Evet. O zaman diye kelimesi aynı zamanda yapı bakımından nasıl bir kelimedir? Türemiş bir kelimedir. Bu çok değerli bir bilgidir. Diye kelimesine yönelik özellikle şöyle bir yıldız atmak istiyorum. Cevabımız zaten B şıkkına dönüşüyor zaten. Peki olup olmadığına yine bakalım, ne olur ne olmaz. Belki başka bir yerde de vardır diye. Toplanmıştı kelimesinde bir daralma söz konusu değil. Diğer kelimelere de bakıyorsunuz. Her zaman sona bakmayın arkadaşlar. Tekrar yola koyulduklarında hava kararmak üzereydi. Hiçbir kelimede bir daralma söz konusu değil. Bütün bu yolu yürümek bana çok zor geliyordu. Gelmek midir kelimemiz? Evet. E ve A ile bitmiş mi? Hayır. O zaman daralma söz konusu değil. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Ünlü türemesine geçelim. Ünlü türemesi genel itibariyle iki şekilde gerçekleşiyor. Bir cık cik dediğimiz bir ek aldığı zamanlarda, bir de pekiştirme yapıldığı durumlarda ünlü türemesi gerçekleşebilir. Bakın azıcık kelimesi olmaz, azıcık oldu, ı türedi. Biricik kelimesi olmaz, biricik oldu, türedi. Darcık olmaz, daracık olur, türedi. Gençcik neye dönüştü? Gencecik. Dikkat ederseniz daha anlatmadık ama aynı zamanda burada bir Ç harfi C'ye dönüştüğü için ünsüz yumuşaması da gerçekleşmiş. Yani gencecik kelimesinde iki tane ses olayı var ama bizim şu an bizim için önemli olan bir türemenin varlığı. Hemen devam ediyorum.
Bakın ikinci yol pekiştirme yoluyla olduğunu söylüyorum. Yalnız kelimesini pekiştirdiğiniz zaman yapayalnız. Gündüz kelimesini pekiştirdiğiniz zaman güpe gündüz. Sağlam kelimesini bakın sapasağlam. Çevre kelimesini çepeçevre şeklinde bakın bir ünlü türemesi olduğunu görebiliyorsunuz. Peki hemen bir tane soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bu çok güzel ve çok değerli bir sorudur. Özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Yani bu normal şartlarda ben olsam Y K S iki bin yirmide yirmi birde çıkabilecek bir soru tipi olduğunu söyleyebilirim. Bakın diyor ki hangisinde farklı bir ses olayı vardır? Şimdi gülücük kelimesi, yükselmek kelimesi, gencecik kelimesi, öpücük kelimesi ve ufalmak kelimesi. İlk etapta baktığınız zaman sanki gülücük kelimesinde ü türemiş, gencecik kelimesinde e türemiş, öpücük kelimesinde ü türemiş, e, yükselmek kelimesi yüksektir, K düşmüş sanki. Burada da ufaktır, ufalmak olmuş, K düşmüş sanki. Ama işin gerçek boyutu böyle değil. Gülücük kelimesinin oluşumuna baktığınız zaman aslında gülücük kelimesi gülüşcük kelimesinden geliyor. Yani aslında ü türemesinden çok aslında ş harfinin düşmesinden dolayı bir ünsüz düşmesi söz konusu. Dikkat edin. E, yükselmek kelimesinin kökü aslında yüksektir. E, L diye bir yapım eki aldığı zaman K'nin düştüğünü, ünsüz düşmesi olduğunu burada çok net görebilirsiniz. Devam ediyorum. Gencecik kelimesi zaten bizim örneklerimizin içerisindeydi. E, genç kelimesine aslında cik diye bir ek geldiği zaman araya E harfinin girdiğini söyleyebiliriz. Tabi burada ünlü yumuşaması da oluyor ama şu an ünlü türemesi gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Peki diğerlerine bakıyorum. Öpücük kelimesi açtığınız zaman aslında bu öpüşcüktür. Ş harfinin düştüğünü söylememizden kaynaklı ünsüz düşmesi gerçekleşmiş. Yine ufalmak kelimesinin köküne baktığınız zaman ufaktır. L diye bir yapım eki geldiği zaman K'de yine ünsüz düşmesi gerçekleştiğini söylememizden dolayı açıkçası hem A'da hem B'de hem D'de hem de E'de ünsüz düşmesi var. Ama C şıkkında bir ünlü türemesi gerçekleştiği için cevabımız Cizre'dir. Çok güzel bir soru, haberiniz olsun. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki konumuz aslında ünlü değişimi.
Ünlü değişimi dediğimiz bazı kaynaklarda kökte ünlü değişimi diye bir ifadeyle de karşınıza çıkarabilir. Zaten çok nadir görülen bir ses olayı. İki tane aslında kelimede görülüyor. İkisi de zamir açıkçası. Yani şahıs zamiri. Ben ve sen dediğimiz şahıs zamirlerine ismin e hali yani yönelme haleki geldiğinde neye dönüşüyor? Bana ve sanaya dönüşüyor. İşte biz buna ünlü değişimi diyoruz. Lütfen ünsüz değişimi ile karıştırmayın. Ünsüz değişimi ünsüz yumuşaması demek. Burası ünlü değişimi ya da kökte ünlü değişimi şeklinde bizim karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derse görüşmek üzere.